N on birde nasıl ilan açacağınızı göstermeden önce N on bir mağaza ayarlarını nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Sol tarafta bulunan N on bir ikonu altında mağaza ayarları var. Buradan ayarını yapmak istediğiniz mağazanızı seçebilirsiniz. Bu arada küçük bir dipnot vermek istiyorum. Prapazar'a birden fazla N on bir hesabı ekleyebilirsiniz. Mağaza ayarları her bir ilan açarken N on birin girmenizi istediği özellikleri veya o mağaza için sabit olacak özellikleri buradan girerek otomatik hale getirebilirsiniz. Örneğin kargoya verilme süresini ve teslimat şablonunu buradan girerek ilan açarken otomatik dolmasını sağlayabilirsiniz. Buradan aynı şekilde diğer özellikleri de girebilirsiniz. Komisyon oranı o ürünün Prapazar'daki fiyat üzerine eğer fiyat eklemek istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Oran şeklinde ekleyecektir. Örneğin buraya yirmi girdiğinizde yüzde yirmisini ekleyecektir. Burada açıklama kısmına girdiğiniz açıklama her ilan için en alt kısmına eklenecektir. Buradan kaydetmeyi de unutmayın. Dilerseniz şimdi N on birde nasıl ilan açacağınızı göstermek istiyorum. Sol tarafta bulunan ürünler sekmesine gidiyoruz. Buradan ilan açmak istediğiniz ürünü stok kodu, ürün adı veya GTIN ile arayabilirsiniz. Veya detaylı arama diyerek daha detaylı bir arama gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha öncesinde örnek olması adına test ürün oluşturmuştum. Görmüş olduğunuz gibi ürünümün adı erkek ayakkabısı test ürün, alt başlığı iki günde kargo, PraPazar kategorisi ayakkabı erkek ayakkabısı ve PraPazar ana görseli burada görülmektedir. Ve aynı şekilde fiyatı, varyant değerleri ve toplam stok miktarı burada görülmektedir. İlan açmak istediğiniz ürünün sağ tarafındaki N on bir ikonuna tıklıyorsunuz ve ardından mağazanızı seçiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hem daha önce girmiş olduğum özellikler hem de mağaza ayarlarında doldurmuş olduğum özellikler dolu olarak geldi. Örneğin isim, alt başlık, teslimat şablonu, kargoya verilme süresi gibi özellikler dolu olarak geldi. Eğer ürününüz yerli üretim ise buradaki butonu aktif edebilirsiniz. Eğer GTIN numarası göndermek istemiyorsanız da buradaki butonu deaktif edebilirsiniz. Eğer ürününüzün üretim tarihi ve son kullanma tarihi varsa buralardan girebilirsiniz. İndirim miktarı satış fiyatı üzerine eklenir ve liste fiyatını oluşturur. Örneğin buraya bir T L olarak girelim biz. Şimdi yapmanız gereken yukarıdan bu ürün için N on bir kategorisini seçmeniz olacaktır. İki farklı şekilde seçebilirsiniz. Birincisi direkt buraya Kategoriyi yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Veya sağ tarafta adım adım kategorinizi bulun butonu var. Buna tıkladıktan sonra adım adım kategorinizi bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada N on birin bu kategori için girmenizi istediği özellikler sıralanmaktadır. Burada koyu renkli ve kırmızı yıldızlı özellikler zorunlu girmek gereken özellikler. Diğerleri opsiyonel. Fakat benim sizlere tavsiyem onları da girmeniz. Çünkü bir müşteri ürün hakkında ne kadar detaylı bilgi görürse o ürünü tercih etmektedir. Biz şimdilik markayı bin dokuz yüz doksan altı, cinsiyeti ise erkek olarak seçelim. Dilerseniz buradan fiyatı tekrardan düzenleyebilirsiniz. Buradan yüklenecek resim sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz ve sürükle bırak mantığıyla da değiştirebilirsiniz. N on bir bazı ürünler için açıklama yerine mağaza notu girmenizi istiyor. Bu gibi durumlarda buradaki butonu aktif edip buraya mağaza notu yazabilirsiniz. Bundan sonra kaydet dediğinizde ilanınız açılmış olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ilanımız açıldı. Buradan pazar yeri sayfası diyerek ilanımızın açıldığını N on bir tarafında da görelim. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz geldi. Renk olarak kırmızı ve mavi varyantlar olarak geldi. Tekrardan Prapazar'a gidelim. Eğer tekrardan düzenlemek istiyorsanız sağ tarafındaki üç noktaya tıklayarak düzenle veya fiyat direkt, stok direkt güncelleyebilirsiniz.